Bilemedim. Kimin lafıydı bu?
Haluk Ahrimangil. Yahu ne güzel bir laf ya. Nasıl güzel söylemişim ya, dolu dolu. <laughs> Ama neyse, konumuz o değil.
Dayıcım, yemin ederim bazen seni anlamaya çalışırken fazladan kalori yakıyorum.
Bana bak, sen zeki bir çocuksun. Lafa bak lafa, iyice düşün, bulursun.
Peki dayıların en bulmacalısı? Bir saniye bir düşüneyim. Kitaplar bize başka dünyaların kapısını açar. Kapılar. Kitaplar ve kapılar.
Nasıl?
Bravo. Bravo dayıların en dolap çevireni. Resmen bir deyimi gerçekleştirdin.
O zaman gel bir deyim daha gerçekleştirelim seninle. Şuna bir el atalım.
Demek gece yarıları ortadan kaybolmanın sebebi burasıymış. Ama asıl soru şu ki benim bundan niye haberim yok?
Çünkü her şeyin bir sırası var sevgili yeğenim. Gel bak seni kimle tanıştıracağım. Karşında büyük, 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 en büyük, büyük, büyük deden. Oh be. Rahmetli zamanında çok çekti, çok.
Vah vah, ne yazık. İyi ama büyük dedemiz neden bu kadar önemli ki? Yani kim oluyor kendileri?
Bravo. İşte bu çok önemli bir soruydu. Kendileri mühendisbaşı Ahriman oluyor. <laughs> Haluk, sen ne kadar terbiyesiz bir adamsın. Dedenin hatırasını kirletiyordum az kalsın. Sana hiç yakıştıramadım Ali Geç. Efsun mendil, Efsun dedim. Efsun yok ki. Gizli görevde değil mi? Ama ne bileyim ben de. Yani onun da sesi çıkmıyor. Var mı yok mu anlamıyorum.